Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar sizlerle bir paylaşım yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi Zübeyde Kaygıcı ile birlikte olan fotoğrafını paylaşmış ve arkadaşlar bu fotoğrafı Özge Yağız'da değil de Zübeyde Kaygıcı paylaşıp ve Özgem gelmiş, güzelim gelmiş diye bir yorumda yazmış. Bildiğiniz gibi arkadaşlar yaz bakımlar için gittiğini, yani geldiğini söylemiş. Özge Yağız bildiğiniz gibi çok güzel bir pürüzsüz bir cildi var ve bunun için her zaman kendine bakım yaptırıyor ve yaz geldiği için, tatiller başladığı için bakıma gitmiş arkadaşlar. Yaz bakımı ve çok güzel görünen Özge Yağız'dan Zübeyde Kaygıcı ile birlikte olan karelerini sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.